Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir gün dışarıda kalacağız. Yiyecek yok, cepler boş. Göster lan cebine.
<laughs> Yok.
Cepler boş. Bak hiçbir şey yok. Yok.
Gel.
Görürsünüz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız? Evet, oyun konuşuyor.
Ne yapacağız?
Anlatıyoruz.
Arkadaşlar çok zor olacak, ben de biliyorum.
Ne yapacağımızı düşünüyor Emir.
Bakın benim evim bura. İçini gösterdiğim. Daha detayına girmek istemiyorum. Mustafa'larınki uzakta olduğu için gösteremeyeceğiz yani.
Dıdısını göstereyim.
Mustafa'lar çok uzun geliyor. Çok e, uzakta olduğu için o bisikletle geldi. Bisikleti şu kapının önüne bıraktı şu misafirlerin, arkadaşımın. Oraya bıraktı.
Vın, vın, vın.
Miran sus lan. Miran.
Ne yapıyor? Motor sesi çıkarmaya çalışıyor.
Hmm.
Evet. Dengede oynayalım mı?
Oğlum
Az bir şey mi dengede oynayacağız? Gelin.
Kulağının içine gösterdim.
Yapma lan.
<laughs>
Evet. Dengede oynayacağız. Emir iki ol. Bu arada burada şey var. Gel Miran. Gel gel göster.
tableti düşürmeden göster. Elini görüyorlar. Gel şuraya göster.
Ver ver. Ver şöyle göstereyim.
Oha, bunu nasıl kaldıracağız ama?
Şöyle göstereyim şurada.
Gözükmüyor.
Gördüğünüz gibi.
Görüyorlar mı?
<laughs> Öyle bir çarpışma oldu ki başım döndü.
<laughs> Of. Kafam gitti.
Benimki de. Evet, dengeye devam.
<laughs>
Dengeye devam mı? Devam.
Karşı arkadaşlar biz bir mezarlık bulduk.
Ne mezarlığı lan? O mezarlık değil ki.
Ne bileyim, deniz öldü.
Bilmiyorum.
Anan
Şöyle yazıyor, dikkat mezarlık.
Ne yalancısın ya?
dikkat şey yazıyordu.
Vallahi.
İnsan var. İnsan varlığı.
Dengedeyiz. Dengedeyiz. Challenge.
Arkadaşlar çok basit ya.
Ver şimdi az ben kameraman olayım. Ver bakayım.
Kaç dakika oldu lan?
Kaç dakika mı oldu? İki dakika.
Güzel mi?
Evet, güzel.
Ama lan dedin az önce.
Şu an gördüğünüz gibi ben arka arka döne döne dengede yürüyorum.
Tablete düşürme lan. Arkadaşlar büyük bir parti oluyor. Şey, şöyle müzik sesleri var.
Part
Herkes siz olsun.
duyuyor.
Duyuyorsun, duyuyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum.
Miran geç şurada.
Mustafa abi bak, dikkat insan yazıyor.
Yazmıyor, yazmıyor. Şuradaki mi?
Tamam.
Şu duvardaki şey mi?
Yok hadi.
Hani.
Oralarda kimse hepsi. Ha.
Dikkat insan.
Hayır, yürüme işareti var burada.
Ha şu direkler olur ya, bunları kırmışlar.
Ama çok benzemiyor mu? Şöyle. Allah Allah.
Yok günaha girersin mezar vardır.
Ne biliyorsun oğlum?
Belki vardır oğlum, sen nereden?
Aynen belki var mı?
Yoktur oğlum. Mam o oğlum boş ver.
Kazak mı lan?
Kazarsak bize örümcek sıksa ya da bir yılan bizi bir soksun
Gel lan biraz ben çekeyim.
Çekme.
kafasımızdan.
Ama oraya mezarlık olmaz ki.
Kanki dört dakika olacak. Az kaldı.
beş dakika yeter.
Tamam.
Bir gün demeyelim de bir beş dakika dışarıda kalacak. Ya da on dakika olsun. on dakika.
Tam on dakika lan.
on dakika dışarıda kalacak.
Bir saatten.
on beş dakika. Olur, tamam mı?
Ay lan bir saat. Dedim mi dedim.
Oha. Bir saat.
Arkadaşlar bir saat. Tabletin şarjı şu an yirmi üç.
yirmi beş. yirmi üç. yirmi üç.
İnşallah yeter. Yetmezse dibine kadar çekeceğim.
Şarj on ona on olana kadar. Tamam mı?
Tamam lan.
on
Tamam oğlum hadi bir şey yapalım, çok sıkıldım.
Rekor şarj on ona. Ben buradan atlayabilir miyim buraya?
Bakın arkadaşlar Mustafa burada. Bu, bu buraya atlamaya çalışacak.
Atlarım ben atlarım. Atlarım ben çok kolay atlarım.
Sizce atlar mı atlayamaz mı?
Atlarım ben.
Atlayan diğer videoyu durdurup atlayan diyenler bir like, atlayamayanlar diyen e, dislike.
Yorum yaz. Yorum yazsın.
Yorumu kapattım.
Hı. Aç o zaman sen de aç.
Dis Nasıl açacağım lan?
İsa yapar mı?
Tamam tamam arkadaşlar. Yorum yapın diye bakın. Mustafa atlarsa Mustafa helal yazın. Eğer atlayamazsa Mustafa yuh yazın.
Tamam.
Hadi hayırlısı.
Atlarım ben buradan.
Atladı Mustafa şey yazıyorsunuz.
Şimdi Miran. Şimdi Miran.
Miran.
Şöyle biraz yaklaş. Allah atlayacağım. Ya ama ayağı terliyor musun? Lan ama.
Montajlayalım, montajlayalım canım.
Dur. Miran da geçti. İnanılmaz. <laughs>
Dur. Bu sefer sokağa atlayacağım arkadaşlar.
Tamam, senin için bunu yapak. Gel. Şunu görüyorum. Onu şöyle.
Oğlum kaldırma, belin ağrır.
Almaz. Hadi başla.
Atlayabileceğim kadar atlayacağım. Allah. Ya atlıyordum tam dibinde.
Arkadaşlar Miran şu çizgiyi atladı.
Ya bunlar nasıl? Gelin bir kamerayla ver bir kanka.
Ya Mustafa abi seksen, seksen üstüne dikkatli korkuyorum.
Kam ee, onu şey yaptım, çektim. Çekilin şimdi kamerayla çekeceğim. Şöyle bu yerden.
Hayır.
Hop. Hop. Bitti. Ben başarım.
Tamam abi.
Çek ben çık atlıyorum.
Mustafa abi şunu çeksene, korkuyor. O zaman.
Dikkat işareti var burada. Bakayım kanka. Dikkat. Dikkat işareti var. Yürüyor işareti var. Şimdi derler ki trafiği kötü bulun derler. Emir, bir şey deneyeceğim.
Yes, kat.
Ne?
Bakın. Şu an ben buradan ta oraya kadar atlar mıyım? Bak şimdi şurada bir tane delik var. Şuradan şuraya kadar atlar mıyım? Bak. Şuradan. Hayır bu değil. Şuradan şuraya kadar atlar mıyım? Çek bakayım.
Atlayamazsın ki.
Bilmiyorum, ne biliyorsun atlayacağım. Bir şansım olsun mu lan?
Tamam olsun lan. Üç şans verdik Mustafa'ya.
Ama dibinde dursam olur. Çünkü bunlar tek şey. Dibinde kalsam atlamış sayılır.
Tamam.
İki tane olsa atlardım ben.
Tamam.
Aa, ayağım değdi. Atlamış oldum.
Atlamış oldu. Hay, arkadaşlar şuraya tablet düşse. <clears throat>
Aa, tablet düştü. Ana!
Ya abi yapma abi, sek bak.
Tablet düşse biterim ben. Uzaktan çekeyim.
Atladım.
Mustafa abi şuradaki tası atalım mı?
Üç delik. Arkadaşlar buraya geceleri geliyoruz. Bakıyoruz bir şey var mı bir şey yok mu? Şunun üstüne biraz kum atılmış. Biz attığımızda kumsuz arkadaşlar. Değil mi Mustafa?
Hı.
Biri kum atmış. Belki buradan geçen biri böyle bir çocuk böyle yapıp gitmiştir. Bilemiyoruz, belki altta biri de olabilir. Allah! Korkuyoruz. Hadi hayırlısı, buraya belediyenin hemen yapmasını istiyoruz. Aha babaannem geliyor. Görüyor musun?
Bu, bu, bu siyah da bu da.
Görünmüyor lan. Görünmüyor. Görünmüyor.
Bu, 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 bu da siyah da şey. Belediye şey yapmış.
Arkadaşlar ben de biraz dökeyim.
Dökme lan. Dökme dökme.
Uf, terlik gidiyordu. Terlik gidiyordu arkadaşlar.
Alırdık ki.
Nasıl?
Şuradan sopa var. Ben seni aşağı koyardım. Orada kalırdın terlikle.
Ee, ben buradan geçer miyim? Arkadaşlar ben buradan geçer miyim? Göster lan beni. Bu vücutla ben bu küçücük yerden geçer miyim arkadaşlar?
İstesen geçersin. Böyle <gasps> yaparsın. Nefesini tutursa.
Bir daha nasıl çıkacağım?
O zaman Miran'ı yollayacağız. İkiniz orada kalacaksınız. Ben de çektik.
<laughs> Gördünüz, acımasız mısın?